Benim eldivenlerim nerede peki? Ee, bir arkadaş topluluğumuz vardı böyle beş kişilik. Ee, sohbet muhabbet esnasında böyle bir hani bir şeyler yapalım edelim. Zaten öncesinde biz kendi arabalarımızı tamir ediyorduk. İşte bakımını, onarımını, ufak tefek işlerini hep kendimiz yapıyorduk. Birikmiş malzemelerimiz, takımlarımız vardı. Bunun için tecrübelerimiz, bilgimiz vardı. Bir iş yapmak istiyorduk hep. Ee, arkadaşımızın düğünü vardı. Hani bir düğüne bir araba yapalım. O da kendi yaptığımız araba olsun diyerek bir araba arayışına geçtik. Ama hep klasik araba istiyorduk. Bizim e, ekip içi Doğanay'la Mertcan abilerimiz var. Bunların da e, çocukluk yıllarında bu arabayla e, büyüyen arkadaşlar. E, bin dokuz yüz yetmiş altı model e, Ford M K bir Transit olarak geçiyor. E, bu arabayı biz yapmak istedik. Daha sonrasında e, araştırmaların sonucunda bir arabaya bulduk. Pazarlığını yaptık. Daha sonra uzaktaydı, Kayseri'deydi bu araba. Biz bu arabayı üç kişi, üç arkadaş bakmaya gittik. Sağını solu inceledik. Kendi işte fizibilitelerimizi, planlamamızı yaptık. Arabayı almaya karar verdik. Bundan sonra araba çalışıyordu.
Çalışıyor muydu araba?
Araba çalışır haldeydi ama e, uzun yola gidecek potansiyelde bir araba değildi. Yani kısa mesafelerde yürüyebilir durumdaydı. Hatta benzin deposu dahi yoktu. Biz pet şişeyle, serum yöntemiyle motoru çalıştırdık. Daha sonra biz bunu tıra yükledik. Buradaki kooperatife getirdik. Kooperatiften burada bir bahçeye koyduk. Daha sonrasında bize bunu yapacak bir yer, alan lazımdı. Dükkan arayışına geçtik. Kiralar çok yüksekti. Böyle e, bir yeri bulduk. Daha sonra buranın işte sağını solunu tamir ettik. Bir atölye haline getirdik. Daha sonra takımlarımızı buraya getirdik. Bu arabayı yapmaya koyulduk. Ee, bizim beşimizin de e, herkesin birbirinden farklı yetenekleri, ilgileri, alakaları var. Ee, herkes birbirinden destek fikir alarak e, ilerliyoruz. Ona göre bir proje çiziyoruz. Güne başlamadan önce işte günlük yapacağımız işleri değerlendiriyoruz, konuşuyoruz. Bunlar hakkında fikir alışverişleri yapıyoruz. Gerekirse bu işin üstadlarından öğreniyoruz. Hani bu arabayı daha önce yapmış, toplamış insanlara bakıyoruz. Bu arabalara bakıyoruz. Ne gibi hatalar oldu, ne gibi yanlışlar oldu diye.
Ee, daha sonra işte bu arabayı bu şekilde e, yapmaya çalışıyoruz. Bu arabayı hedefimiz e, arkadaşımızın düğüne, hatta asıl başlangıç fikrimiz olan düğüne yetiştirip arkadaşımızın hani düğün arabasını bu araba yapmak, bununla gezmek, fotoğraflar çekmek üzere bu arabayı yapıyoruz. Düğün e, seneye yazın olacak inşallah. E, yani biz bu arabayı hani yapalım, satalım olarak değil de biz bu arabayı uzun yıllar binecek, e, gerekirse satmamız gerekirse de bizden sonraki zamanlarda da çok iyi bir şekilde olacak kondisyonda yapmaya gayret ediyoruz. Hani bu arabayı biz yapalım, bitirelim, kapatalım diye değil de yani bu arabada hiçbir zaman bir daha açılmayacak yerleri, şase ortala bölümleri olsun, makasın altları, dipleri olsun, her yerini ince detayına kadar kesip bakıp metalinde eğer bir korozyon, bir metal yorgunluğu görürsek onu değiştirip e, onu çok iyi bir şekilde restore ettiğimizi düşünüyoruz ve bu şekilde ilerliyoruz. Herkesin farklı alanlarda e, faaliyet gösteriyor buranın, bu projenin dışında. Çünkü biz buradan ticari bir gelir elde etmiyoruz. Biz bunu e, hobi amaçlı bir proje olarak başladığımız için buradan gelir kaynağımız yok. Herkesin e, boş bulduğu vakitlerde. Genelde bunu işte mesai saatlerinden sonra, okul saatlerinden sonra, hafta sonları özellikle çalışma imkanımız oluyor. E, Allah'tan burası böyle insanların vesaire olduğu bir yer değil. E, kırsal bir yer olarak söyleyeyim ben size burayı. Onun için e, biz burada böyle saat önemsetmeksizin çalışabiliyoruz. Hani çok fazla böyle hani mesai saatleri içinde böyle çalışıp projeyi hızlandıramıyoruz maalesef. İşte bazen ekipman yetersizliğimiz oluyor, bazen malzeme yetersizliğimiz oluyor, bazen iş gücü, zaman yetersizliğimiz oluyor. Ama e, bence kişi sayısından dolayı ve bilgi ve tecrübeden dolayı hızlı bir şekilde bitireceğimizi düşünüyoruz. Mayıs sonu olarak biz bu projeyi hep düşündük. Mayıs sonunda bitirip Haziran aylarında kullanıp Temmuz'da da düğüne yetiştirmeyi planladık.
Ee, Bizim bu arabayla olan maceramız biraz babadan geliyor daha çok. Yani küçüklüğümüzde bu arabalarla büyüdük diyebilirim abimle ben. Kamyoneti vardı bunun bizde. E, fındık işiyle uğraşıyoruz hem. Biraz da daha çok onlarda kullanıyorduk. Uzun süre bunlara bindik. Sonradan arkadaşlarımızla tanıştığımızda da e, ortak bir araba almaya karar verdiğimizde dedik hani ne yapalım, ne edelim, nasıl bir araba alalım. E bizim zaten abimle ilk öne sürdüğümüz araba bu oldu. Zaten hayalimizdi de böyle bir arabayı sıfırdan toplamak. Öyle gerçekleşti.
Genelde taşlama, e, boya kaldırma, o evrelerde. Çok bir bilgim yok, onu söyleyebilirim. Ama hani yeni yeni öğreniyorum, öğreniyorum diyebilirim yani.
Bir bakıyorsun başka kanallar çalmıyor. Ondan sonra benimki patlıyor.